Bir dönem bakkal dükkanını kapatmak zorunda kaldığım için benim çırak sizin yanınızda çalışmaya başlamış. Bu zor günlerde onu yanınızda çalıştırdığınız için size çok teşekkür ederim. Ama şimdi bakkal dükkanım yeniden faaliyette. Bu sebeple çırağımı geri almak istiyorum.
Sizin çırak Kaan mı?
Evet, ta kendisi. Biliyorum çok akıllıdır, zekidir, ahlaklıdır kendisi. Belki vermek istemeyebilirsiniz. Ama size çok cazip bir teklifte bulunmaya geldim.
Öyle mi? Neymiş bu cazip teklif?
HOLOSKO artı bir miktar para karşılığında Kaan'ın bonservisini geri almak isterim.
Ne yapayım kardeşim ben Holosko'yu?
Olur mu? Öyle demeyin. HOLOSKO deyip geçmeyin yani. HOLOSKO geniş alanda çok etkilidir. Hızlıdır. Sahada gezilmedik alan bırakmaz.
Kulüp başkanı mıyım kardeşim ben? Lastikçi. Benim işime yaramaz. Sen de kalsın o arkadaş.
Sen benden ayrı biraz düz koşu yap. Ben geliyorum şimdi. Düz goji. Zenetka buracık buracık. Buracık, dırıcık, zıracık, zıracık, zıracık.